Konumuzla ilişkili değil. Sarhoş olmayacak kadar içki içmek İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre haram değildir. İmam Muhammed'e göre haramdır. Yok yok efendim, yanlış anlama var ama yalan yok. Efendim, şimdi Kur'an'da hamr geçiyor. Hamr şaraptır. Yani üzüm suyu. Bir rivayette, imamlardan gelen bir rivayette Kur'an'da geçen içkinin her türü azı da çoğu da haram, Kur'an'da geçmeyenlerden üretilen içkinin sarhoş edecek kadarı haramdır diye bir fetva, daha doğrusu bir yaklaşım var. Ama asla bu yaklaşımla hiçbir Müslüman amel edemez. Yani içtihatta hata da eder müçtehitler. Anlatabiliyor muyum? Zaten bunu kendileri de söylemişlerdir. Bakın aynı imamın bir talebesi buna kail, öbür iki büyük müçtehit talebesi kail değil. Dolayısıyla bu asla amel edilecek şey değildir. Bu bir yöntemle bu noktaya gelinmiştir ama bu yöntem yanlış bir yöntemdir işte. Çoğu sarhoş edenin azı haramdır. Ne olursa olsun. Hamr sadece üzümden imal edilen içki manasına gelmesi Kur'an'da adı geçmediği için eroini helal kılmaz. O zaman eroinde hiçbir beis yok. Azında da çoğunda da, çünkü Kur'an'da adı değil sanı bile geçmiyor. Öyle mi yapalım? Bu mantıkla oraya gider. Hayır. Mesele burada ne? Yani lafızlar mı? İşte şimdi nereye geldik? Lafızla maksat eğer ayrıştırılırsa, lafıza bakılıp maksada bakılmazsa böyle garip sonuçlara ulaşılır. Kim olursa olsun. Onun için azı haram olan her sarhoşluk vericinin çoğu da, çoğu haram olan her sarhoşluk vericinin azı da haramdır, damlası da haramdır. Hadise budur. Çünkü unutmayın, çoğunu içenler bir yudumla başlamışlardı. Öyle değil mi? Hiç kimse lıkır lıkır 10 litreyi birden dikerek başlamadı. Şişenin dibini bularak başlamadı. Hep bir yudumla, bir fırtla başlar. Tüm tiryakilikler böyle başlar bilme. Hatta ilk başladığında başı döner belki. Belki diyeceğim, hocam acaba tattın mı falan. Allah hiç göstermedi. Göstermez inşallah da. Sanırım doğru şeyler söylüyorum efendim. <laughs> Kafa sallasanız bir türlü, sallamasanız bir.
Yani işte böyle. İşte böyle. Onun için hiç kimse lıkır lıkır dikerek başlamaz. Ama bir adımla başlar. Ve sonuçta tiryakilik gerçekleşir. Allah o sınırı baştan koymuş. Çünkü bir sınır yoksa hiç sınır yok. Bir sınırı Allah koyar dostlar. Allah'ın koyduğu sınıra riayet etmeyen kimsenin koyduğu sınıra riayet etmez. Hadise bu. Efendim geçen bir hekimi çıkarmışlar, diyetisyen bir hekim. Hayır hayır affedersiniz, kanser uzmanı bir hekim. Anlatıyor falan. Son diyor araştırmalarda alkolün kanser yaptığı kesinlikle ispat edilmiştir. Alkol kanserojendir. Fakat tabii diyor küçük yine de az az diyor kırmızı şarabınızı alabilirsiniz diyor. Efendim, hayret bir şey. Hayret bir şey. Bu kadar mı zor ya Allah'a ittiba etmek? Bu kadar mı zor ya? Yani Allah demişse bir sebebi var dost. Bilmesen de bir sebebi var.